Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere et sote tarifi vereceğim. Kanalıma abone olup beğenen herkese şimdiden teşekkür ederim. Şimdi yapımına başlıyorum. Malzemelerimiz ince kıyılmış yeşil biberimiz ve kapya biberimiz var. Tane karabiberim var. Bir de iki yaprak defne yaprağım var. Bütün aşamalarını tek tek birlikte göreceğiz. Şu an et sotem şöyle 1 kilo civarında kuşbaşı doğranmış etim var. Altını hemen açıyorum. Kesinlikle eti yıkamadım. Zaten bu organik bir et. Kendi ürettiğimiz bir hayvanın eti olduğu için. Ama imkanı olmayan kasaptan alacak illaki. Ama yıkamanızı tavsiye etmiyorum. Şöyle tane karabiberimi ilave ediyorum. 2 adet de defne yaprağım var. Şimdi ben bunu kısık ateşte kendi haline pişmeye bırakacağım. O kendi kendine sulanacak. Kontrollü gideceğim. Eğer pişmesi yeterli olmazsa biraz sıcak su ilave edeceğim. Şimdilik bir kaynar geldikten sonra kısmaya bırakıyorum. Arkadaşlar şu an etim bir kaynar geldi. Gördüğünüz kendi kendine sulanmaya başladı. Yalnız bir uyarıda bulunayım. Tuzumu eklemedim. Tuzum şurada. Sonuna doğru ekleyeceğim. Çünkü eti sertleştirmesini istemiyorum. Kontrol edeceğim. Suyu az gelebilir. O zaman biraz sıcak su ekleyeceğim. Kesinlikle soğuk su eklemiyoruz. Ve şu an kısacağım altını. Kaynamaya bırakacağım. Şöyle kıstım. Arkadaşlar şimdi etimi kontrol ediyorum. Bayağı sulanmıştı ama ben yeterli görmediğim için biraz sıcak su ilave edeceğim. Şöyle tuzumu da ilave etmek istiyorum. Tuzumun bir özelliği var. Memleketimin tuzu, Erzincan Kemah tuzu. Bir tatlı kaşığı kadar da tuz ilavesi yapıyorum. Evet. Daha sonra biberlerimi soteleyeceğim. Devamını tekrar birlikte takip ederek göreceğiz. Evet arkadaşlar, suyumuz çekti. Şöyle gösteriyorum. Şimdi tereyağımızı atıyoruz. Tereyağımız da organik dedim ya sizlere. Memleketimde olduğum için her şeyimiz doğal. Şöyle tereyağımızı atıyoruz. Biberlerimizi ilave ediyoruz. Şimdi kavrulmaya bırakacağım. En son baharatlarıyla doğramış olduğum, kabuğunu soymuş olduğum domatesimi ilave edeceğim. Tek tek o aşamaları da size göstereceğim. Şimdilik biberin kavrulmasını bekliyorum.
En son baharatlarını ilave edip kapatacağım. Sunumda görüşmek üzere. Arkadaşlar biberlerim iyice kavruldu. Şimdi domatesimi ve baharatlarımızı ilave ediyoruz. Şöyle karabiberim var. Bir yarım çay kaşığı kadar. Bir çay kaşığı kadar pul biberim var. Bu arzuya göre değişebilir. Eğer acı seviyorsanız biraz daha ilave edebilirsiniz. Son olarak da kekiğim var. Şöyle bir karıştırıyorum. Sonra kısıkta olgunlaşmasını bekleyeceğim ve sunum yapacağım. Allah herkese bol bereketli sofralar nasip etsin inşallah. Şimdiden afiyet olsun. Evet arkadaşlar, yemeğim bitti. Size böyle bir sunum hazırladım. Şimdiden deneyen ve beğenen herkese teşekkür ederim. Beğenip like atarsanız sevinirim. Bildirimleri açmayı unutmayalım.